Hangi kızları daha hoş buluyorsunuz?
E, güzel yüzlü, zeki kızlar yani muhteşem bir şey yani. Zeki, akıllı olması bir kadının. Yani büyüleyici bir etki yapıyor adeta. Yani en çok o çok önemli. E, tabii yani kadın saatlara sahip olması mükemmel bir şey. Yani o klasik hani kum saati tabir edilen. Evet, o çok güzel. Ama o bir zekayla, ya keskin bir zekayla, dolu dolu canlılıkla, konuşkanlıkla, dışa dönüklükle süslenirse muhteşem, çok çok güzel. Yani içine kapalı olması bir kızın güzel değil. Yani sessiz, konuşmayan bir kız olması güzel değil. Böyle konuşkan, cıvıl cıvıl, e, cıvıl cıvıl da ki neşeli anlamında değil. Yani rahat konuşabilen. Yoksa her şeye gülen bir kız güzel değil. Yani kişilikli, böyle derinlikli bir kız güzel ama akıcı, rahat, güzel konuşan, e, nüktedan, böyle zeki bir kadın çok çok etkileyici tabii ki.